Biz arkadaşlar ne kadar 15 sene oluyor herhalde bir şehire, Düzce taraflarında bir şehire büyük apart yaptık. Çok büyük apart otel yaptık. Yani sıfırdan direkt temelini de kazdırdık. Betonuna bile biz karar verdik hani. Şu betondan kullanalım temel, hani her şeyin daha sağlamını yaptık falan böyle hani. Tamam mı? Tabii ki yangın merdivenlerini yaptık, asansör ne gerekiyorsa en az 50 defa denetime gelmişlerdir bak. En az 50 defa. Sürekli bir denetim, sürekli şunu da yapın, bunu da yapın. Çok güzel. Yani bundan rahatsız değiliz zaten, değil mi? Sonuçta burada insanlar kalacaksa burası bir ticarethane olacak. Apart otel burası. Tabii ki de insanlar kalacak burada. Her türlü güvenlik önlemi alınmalı, değil mi? Ne güzel bir şey. Ama ben şimdi düşünüyorum. Adam diyor ki, ben bunu bugün birine söyledim arkadaşlar. Yani yetkili de biri bu işlerde. Ya dedim bize dedim işte 10-15 yıl önce daha yeni dedim yani. Filanca dedim apart oteli yaparken 50 defa geldiler dedim. Artık dedim illallah demiştik ya. Ne kadar zormuş bu otel yapma bu şehirde demiştik Düzce tarafında. Dedim bak adamlar yangın merdiveni yapmıyor, bir de ahşap bina. Ben beton yapmışım. Bu ahşap. Yani yanacak zaten bu belli. Ya dedi bak bana açıklaması ne biliyor? Yani savunmadır bu. Savunmak için söylemiyor adam bunu, yanlış anlama, ama aptallığından dolayı savunmuş oluyor. Adam bana dedi ki arkadaşlar, ya dedi o 50 yıllık falandır o bina dedi. Ona dedi tabii ki dedi o kadar sorulmaz dedi. Ya şimdi bu açıklama mı? Ya bu bina 50 yıllık diye böyle mi kalsın yani? Böyle mi olacak? Yani bu normal mi amına koyayım ya? E şimdi sen bana cevap mı verdin? 15 yıl önce bana gelip 50 tane ayrı teferruatı yaptım mı diye kontrol ediyorsan 15 yılda mı çıktı bu işler? 20 yıl önce mi başladı bu işler? Çok önem verildi bu işlere. Git bunlara da çök üstüne. Değil mi? 20 yıldır bunlara da çök mesela. Herkese çök. Bu kadar zor mu ya? Ya bu kadar zor mu abi ya? Ya burası bir otel. Değil mi? Burada insanlar kalıyor. Burada bir yangın çıkabilir. Burada bir deprem olur. Ya bir şey olur. Burada her şey olabilir abi. Burada insanlar birbirini tanımayan, sadece para vererek bir ticarethaneye gelmiş ve birbiriyle atlı üstlü oturan insanlar var burada. Bu insanlar birbirlerini tanımıyorlar ve bu insanlar bölgeyi de tanımıyorlar. Bu oteli de tanımıyorlar. Bu otel kendi evleri değil ki nereden girilir, nereden çıkılır. Otelin krokisini alıp girmiyor ki insanlar tatil yapmaya geldiğinde. Şu krokiyi ver bakalım birader. Bilelim nerede ne kapısı var diye bilmiyor ki. Yani orada yaşaması lazım birkaç yıl, bilsin öğrensin otelde nerede ne var, değil mi? Adam bana diyor ki ya o diyor 50 yıllık falan o bina diyor. Oraya bakmamışlardır diyor. Adamın açıklaması bu bana arkadaşlar. Ya bana verdiği cevaba bakar mısın? Ya ben ne anlatıyorum? Sen ne anlatıyorsun ya? Bir de bunu normal bir şeymiş gibi hani bir cevap veriyor yani hani. Ha şu anda ben şey diyeceğim. Ha o zaman tamam. Demek ki.
Ya bu ülkede kız yurdunda kız çocukları evden işte yurttan kaçıyorlar diye, sevgilileri falan vardır diye kapıyı kilitledikleri için içeride cayır cayır yandılar ya. Ya sürekli aynı şeyler oluyor abi. Ya sürekli aynı şeyler ya. Sürekli bir ihmal, bir böyle anladın mı? Liyakatsizlik, böyle denetimsizlik, ciddiyetsizlik, sorumlu yok, suçlu yok. Herkes de masum yani, yapacak bir şey yok yani, böyle oldu yani. Hani hiç suçlu yok abi. Ve halk bütün bunları izliyor. Sonra televizyonu açıp kanal değiştiriyor. Orada insanlar cayır cayır yanıyor çocuklar. Adam kanal değiştirip başka bir kanala geçiyor. Oradaki filme bakmaya, oradaki diziye bakıyor adam. Arkadaşlar bu ne demek biliyor musunuz? Bu toplum ne demek? Bu toplum ne demek biliyor musunuz? Bu bir toplum değil artık demek. Yani az önce verdiğim örnek. Evlisin. Kağıt üzerinde senin karın, senin kocan o değil mi? Aynı evde yaşıyorsun. Evlisin ama değilsiniz arkadaşlar. Arada hiçbir şey kalmamış artık. Bir bağ yok. Bitmiş.